Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs>
Merhaba. Birinci videomuzda ayım da var. Hem ben bütün açıkçası dedim haberiniz olsun. Birinci videomuzu açıktım. Büyüme yapacağız bugün.
Dövme yapacağız değil mi anneciğim?
Evet.
Ne yapacağız bir daha söyle.
Büyüme.
Büyüme. Dövme.
Dövme.
Dövme yapacağız.
Evet.
Evet anneciğim, neler gerek dövmede? Bu videoyu da Adamız buldu.
Bir şey.
Ada nasıl buldun?
Evet.
Nereden buldun?
TikTok'tan.
TikTok'tan mı?
YouTube'dan bir tane TikTok var. Buradan buldum yani. Ben şimdi TikTok izliyorum.
Aa.
Önce ben acılarımızı tanıtayım yani. Bir yerde taçıt diye açayım.
Evet.
Bir yerde içi dolu tabak şey açayım.
Su lazım. Hı.
Bunu koymadım. Bir yerde maçaş yazdım. Bir yerde kağıt.
A4 kağıdı ve tahta kalemleri lazım.
Adet kağıt. Evet, tahta pen yazdım. Ama istediğimiz ne oyun yani.
Evet.
Ama çiçeğinden olsun yani daha iyi diyeyim.
Tamam.
Şimdi yani videomuza baş.
Çok mu heyecanlısın sen yine?
Evet.
Niye?
İşte.
Tamam anneciğim, hadi başlayalım mı?
Evet. Ama ben bir tam kağıdı yiyeyim. Ben bu kimin olduğunu bilmiyoruz.
Evet. Niye?
Benim değil çünkü.
<laughs> Şimdi kaşığa sanırım şekil yapacaksın değil mi anneciğim?
Evet.
Oradan suyu alayım mı ben şimdilik?
Aa, yok.
Yapabilir misin? Ama engel sanki sana.
Neden?
Hı?
Değil.
Değil mi?
Değil. Ben şimdi ne çizdim?
Kaşı, ne çizeceksin?
Attım derede.
Ne çizdin? Ben bunu aldım bu arada.
Bunun ucu dikmiş.
Ucu mu? İdareten yap. Ne yapıyorsun sen? Kocaman şekiller de yapma.
Neden?
Ne yaptın Ada?
Çiçek yapmaya çalışıyorum da. Bunun permi gittiği için.
Siyahla yap.
Tamam. İyice de çiçek.
İnşallah. Ada çok heyecanlı. Hadi deneyelim. Ada bu arada kollarını boyamaya bayılıyor.
Hem bu tatlı pemden.
Bu ne?
Çiçek.
Çiçek mi?
Evet.
Evet, Ada çiçek yaptı arkadaşlar.
Kapatma çiçeği. <clears throat> Şimdi şu
Evet. Suyumuz neredeydi?
senden mi?
Ben de mi annem? Şimdi hayır, önce bir kağıdımızı kesiyoruz.
Ayım.
Ufak bir parça, değil mi?
Ne buraya şimdi koyayım.
Tabii ki de. Çok ufak bir parça kolumuza yapışacak şekilde kesiyoruz. Eline dikkat et anneciğim.
Çiçeğin boyunda. Evet.
Evet yaptım. Defter de düştü.
Olsun, alırız.
Şimdi ne yapacağım?
Şimdi kaşığı yavaştan suyun içine koyuyor Ada. Bu şekil orada dağılacak.
Tamam ya.
Şöyle yapsak ters. Bırak, çek.
Ne?
Ne oldu?
Neden olmadı?
Bilmiyorum. Neden olmadı?
Neden?
Bir daha deneyelim mi?
Evet.
Ne oldu? Üzüldün mü? Bu videoyu çekerken Ada ne dedin? Eğer yapamazsam ben çok üzülürüm dedin değil mi?
Evet.
Bir daha deneyelim mi?
Evet.
Her şeyin
Bir daha soracağız.
bir daha mı? Hadi bir daha deneyelim. Onun için mi?
Neden?
Kaşıktan silmemiz lazım değil mi şeklimizi?
Evet.
Tamam, silip tekrardan başlayacağız. Adacığım ne yaptık biz? Çiçek tekrardan
Evet.
ne yaptık? Çizdik değil mi?
Size. Evet.
Böyle sakin sakin tekrardan böyle koyduk.
Mesela.
Olmadı.
Sinirim bozulmaya başladı.
Yine olmadı. Acaba biz bir şey yanlış mı yapıyoruz arkadaşlar?
Yapmıyor.
Anlayamadık.
Anam adam öyle yapmıştı.
Bilmiyorum. Bizim yaptığımız bu deney burada
Bacı.
olmayarak ve bitti. Ne anlıyoruz bundan adacığım? Her TikTok gerçek değildir.
Olmuş.
Değil mi? Her şeye inanmayacağız.
Ama niye de biz tekrar yiyeceğim diyeyim.
Tamam, tekrardan izleyeceğiz.
He?
Tekrardan yapmaya çalışacağız. Son hakkımız ama, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Neden olmadığını çözelim. Ondan sonra tekrardan videoyu çekelim.
Hı.
Anlaşıldı?
Belki de şu açtı. <laughs>
Belki de sıcak suyla yapılıyordur. Bilemeyeceğiz.
Adam anne sıcak şurada yapılıyor dememişti.
Demedi değil mi? Bakalım tekrardan videoyu deneyeceğiz.